Merhaba, yaz ayları geldi, havalar oldukça ısındı. Hepimiz terliyoruz. Sıcaklar bizi oldukça bunaltıyor. Özellikle nemli bir yerde yaşıyorsanız bu konudan çok daha fazla müzdarip olabilirsiniz. Terleme vücudumuzdaki tabii toksinleri dışarı atarak aslında vücudumuz için oldukça faydalı. Metabolizmamıza ve organlarımızın sağlıklı bir şekilde çalışmasına çok faydalı olan bir şey. Ama bazı kişilerde aşırı miktarda fazla olabiliyor. Kokusundan ya da işte ıslaklığından çok fazla şikayetçi olabiliyorlar. Terleme için de bunu azaltabilecek bir yöntem var. Nedir bu? Terleme için de bir botoks yapılabilir tabii ki. Özellikle koltuk altı terlemelerinde botokstan çok ciddi anlamda hastalarımız fayda görmekteler. Bazı hastalarda tabii ki yine yaz olmasına gerek yok, yaz kış olabiliyor. Özellikle ellerinde çok ciddi terleme şikayeti olan hastalar var. Bunlar da ellere, belirli bölgelere, özellikle terleyen yerleri farklı yöntemlerle tespit ederek oralara botoks uygulayarak, botulinum toksini uygulayarak bunu ciddi anlamda azaltabiliyoruz. Tabii biliyorsunuz botulinum toksini etkisi ortalama 3-6 ay arasında sürer ve geçer. Sonrasında yine şikayet hastanın devam edebilir. İsterse tekrar botulinum toksini uygulanabilir.